Hepinize merhaba arkadaşlar. 6. sınıf Fen Bilimleri refleks konusuyla karşınızdayım. Arkadaşlar 5 dakikadan az bir sürede size bu konuyu anlatmaya çalışacağım. Videoya başlamadan önce lütfen kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar bu konuda doğuştan gelen refleksleri ve sonradan gelen refleksleri göreceğiz. Nasıl yani? Doğuştan yani içgüdüsel, hiçbir şekilde öğrenilmemiş olanlar ve sonradan gelenler yani öğrenmeyle olan şeyler. Mesela okumak, yazmak gibi şeyler. Doğuştan gelen reflekslere ben size birkaç tanesini şöyle yazdım. Bebeklerin ağlaması, kimse gelip de bebeğe demez sen şöyle ağlayacaksın böyle ağlayacaksın. Bebek zaten her şeyi kendi biliyordur. Yılan korkusu. Doğuştan herkes yılanlardan korkuyordur değil mi? Ben hatta küçükken bir tane görmüştüm. <laughs> Öyle mi korkmuştum? Yükseklik korkusu da bazı insanlara genetik olarak bir bozukluk olabiliyor. Ve öyle nesilden nesile aktarılmış bir şey. Yükseklik korkusu da doğuştan gelen bir şey. Bazıları için geçerli. Ben yüksekten korkmuyorum. Böcek korkusu zaten ben her türlü korkuyorum. Sonra öğrenilen refleksler arkadaşlar. Limon deyince ağzımızın sulanması. Limon deyince ağzımız sulanıyor mu? Benimki şimdi bile sulandı. Elimiz yanınca çekmek. Mesela bir bebek elini şöyle yaktı. Diyelim ki şurası soba. Değdirdi, yaktı. Bir daha o sıcak bir şeyi ellemez. Niye? Çünkü bir kere onu tanımış. Bir kere onu tanımış ve onu ellememesi gerektiğini biliyor. Sonra birçok insanın da yiyeceklere tepkisi vardır bence. Mesela benim tüylü şeftaliye şeyim var. Böyle tepkim var. Kiviye tepkim var. Tüylü şeylere tepkim var arkadaşlar. Bak, kimin varsa yorumlara yazmayı unutmasın. Yazı yazma ve benzeri işlerde gelişmek. Şimdi arkadaşlar öğrenme olmasa biz yazı yazamayız, okuyamayız. Sonra araba süremeyiz, oyun oynayamayız. Bakın oyun oynamak bile öğrenilerek olan bir şey. Bunu da unutmuyoruz. Şimdi arkadaşlar geçelim sorumuza. Şurada bir eşleştirme var. Eşleştirme görüyorum. Doğuştan gelen refleksler arkadaşlar neydi? Yani içgüdüsel. Şöyle eşleştirme. Bebeğin ağlaması. Doğuştan arkadaşlar. Doğuştan biliyorum. Yılan korkusu kalıtsaldır arkadaşlar. Sonra yazı yazma. Yiyecek yazı yazma sonradan gelen bir şey. Yiyeceklere tepki de öğrenilerek. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Videomuzu sevdiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca zil tuşuna da basarsanız çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.